Selamünaleyküm gençler, ne yapsınız? İyisiniz inşallah. Yepyeni bir P U B G Mobile videosu karşınızda. Benim bak odamın açısını eve bir geldim. Yemin ederim ha, Arife günü berberdeydim. Eve bir geldim. Vay anasını sayın seyirciler, baktım odayı değiştirmişler. Çıldırdım, bunalıma girdim. Neyse gençler bak üç gündür niye kanala video atmıyorum? Öncelikle herkese Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutlayan, büyüklerimin gözlerinden, küçüklerimin ellerinden öpüyorum. İvan ben atmayın, param yok birimin. Benim ekranım niye bir olmuş oğlum? Aa niye? Bir dakika hele, bir dakika. Ha havadanmış. Neyse gençler, hatırlarsanız bundan e, iki video öncesi yedi yaşındaki oğlunun intikamını almaya geldi diye bir video paylaşmıştım. Sele ne? Neyse Hakan abi ben ne düşünüyorum dedim, ne video çekeceğim. Hakan abi bir baktım bana mesaj attı. Mesajı zaten ya burada ya burada bir yerde görüyorsunuz, ekranda görüyorsunuz şu an, tamam mı? Dedi gel tayfamı toplamışsam geri gel. Dedim hop kado kaydı neyse ben videoya geri. Neyse gençler hiç uzatmayak, size sıkmayak, ben Hakan abi yanına geçeyim, onları Discord'da çekeyim. Sonra mesele göstereyim bura.
M yirmi dört oynuyor değil mi?
Allah sana. Ha yirmi dört abi. Tayfanı toplamışsan gelmişsen kurban olayım dur hele ya. Gençler ben niye üç gündür video atmıyorum biliyorsunuz? Seher bir silin birimin bayram geldi. Ebrimin dedim siz bayramınızı yaşayın, bir de düğün salonları açıldı benim mesaim. Oo, o anam ağlamış ancak fırsat bulabileyim ha.
Zaten bütün Sivas'ı toplayıp getireceğim, az kaldı.
Sivas'ın yollarına.
Çıkayım dağlarına.
Bunu eziyoruz ha.
Allah sana.
Oğlum bunu, bunu eziyor ha.
E sen de ben de biliyorum kralı beni burada ezemez.
Hadi bakalım.
Abi oyunum yine donuyor.
Eziyoruz la.
Nalet gelsin oyunum yine donuyor.
La yok yok yalan.
Şerefime oyunum donuyor ya. Kur'an oyunum donuyor.
Ortada ortada.
Gelin abi. Ortada mı?
Şurada şurada. Lan işaret atamıyor.
Var. Nerede la o?
Ay! Kur'an oyunum çok donuyor.
Bu bir.
Sen
Solda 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 solda. Fena vurdu fena. Solda.
Ege için diyeceksin. Ege için
Boş koysana da.
Hakan abi önünde.
gördüm.
Abi oyunum donuyor.
Yavaş hadi.
Aa!
Vurun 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 vurun.
Ma sen yengeyi getirmişsen yenge hepinizden kötü oynuyor.
Oyun dondu.
Bu bir.
Aa!
Hoppa. Oy. Hoppa.
Tamam, tamam.
He.
Yumruk koyamadım ya.
Sana, sana
Acımayın la buna. Acımayın.
Acın acın.
kendimi yumruklatmam. Sana kendimi yumruklatmam.
Acımayın la.
Bu iki.
Beni az daha yumrukluyordu var ya.
Ay var ya ben
<laughs>
Hı.
Siboş neredesin yavrum? Kaledesin sen. Gel bu tarafa gel gel.
Allah sana. Yenge yenge beni ne zaman evlendirirsen yenge?
Gel gel gel.
Oyundan sonra.
Siboş önünde canaz.
<laughs> Abi bırakmışsınız ki çıkak.
Oğlum. Sen benim karımı nasıl vuruyorsun ha?
Allah sana mevzi.
Karımın üstüne üstüne gidiyorsun ha?
Bak bomba atmayın abi, ayıp dese ya. Vallahi billahi ya hiç yakıştıramadım size ya.
Ses yankı yapıyor. Vurun la.
Aha bomba. Kim attı la bombayı?
<laughs> Bomba atmayın. E bu ne? Oo.
Oo. Ege için, Ege için.
Namusuma yenge yanlışlıkla vurdu.
Vurun la vurun.
Siboş sana yanlışlıkla vurdu diyor.
Gavur, gavura, gavura, gavura
Oh.
Oo.
vurur gibi vurun.
Oo.
Of, canım yok kaçıyorum, canım yok kaçıyorum.
Al.
Hakikaten abi çok basitsin o. Bu tayfayı sen bozsan hep ha.
Oh.
kırk yaşına gelmiş Alzheimer ya.
Bugün Alzheimer kim göreceğiz.
Uf.
Oho.
Ha, gördün mü Alzheimer'ı?
Allah hiç kusura bakma yani.
O da abim içinde Kadir, kusura bakma yani.
Abi git abinle beraber gel. Gelirsen zaten hoppa hiç fark etmez.
Ya güzel.
Hop bu iki.
Ya bırak ya.
Ben Hakan'ı kurtardım.
Lan yumruk yedim oğlum, yumruk yedim.
Hoppa.
Seni var ya Kadir.
Silin sil oyunu silin.
Öldürün lan şunu.
Kralı öldüremez.
Kadir.
Kim yumrukluyor onu?
Beni yumrukladı oğlum.
<laughs>
Canım yoktu ama benim, kabul etmiyorum. İntikamımı almaya geliyorum, dur.
Hayır ya, hayır ya.
Ya mermi değiştirmesem Fuat abi de infilak ed- Oğlum benim ismim değişmemiş hala la.
He he he.
Tüjü Meloş'tur ismim.
<laughs>
Ya.
Alacağım intikamımı.
Hiç, hiç, hiç önemli değil.
Ben gördüm. Ben gördüm artık zaten.
Hakan abi vur lan önünde lan. La vur lan.
Lan
Ben geliyorum.
vurmuyor.
Nasıl vurmuyor? İki kişisiniz orada ha.
Ana ne kadar vurmuştum ha.
<laughs>
Ama canım çok azdı.
Lan gel lan buraya gel. Hayır.
Ya.
Oğlum adam bak. Vurun lan şunu.
Hı.
Canım gitti lan.
Yapma be.
Aslanın suratından be.
Abi hepinize yumruk attım.
<laughs>
Bana değil, bana değil, bana yumruk atmadın.
Bırak vazgeç daha, hepinize yumruk atmışım.
Yok.
Adam bana attı yumruğu bana.
Fuat'ı yumrukladın sen.
Bende de çarptı valla.
Nerede lan? Hadi yeniliyoruz ya, yeniş. Vurun şunu. Of.
Ya ölmüşsünüz ya.
Uf. Hem de kafadan.
Oyunum donmasa, oyunum donmasa işte.
Bırakma la bırakma.
<laughs>
Ben de belki çok güzel oluyor.
Kaçıyorum. Üç kişi siz, ben üstünüze oynayayım.
Kimse gelmiyor.
Of.
Abi üç kişi siz ya, ben üstünüze oynayayım ya.
Nasıl? Senin mekandayız. Nasıl üstümüze oynuyor?
Vazgeç abi ya. E ben vurdum vallahi saymadı.
Of.
Ne böyle olur?
Seni, seni kalende de vururum. Kado, Kado. Of be.
E yemin ederim bunu da vurdum.
Ama hiç buradan gelmiyor ya. Çatını yapayım biraz kendime.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bak biri bomba atıp duruyor ha.
Abi Fuat aşağı Hakan abi at ya abi, mızıkçılık yap ya.
Ben, ben, yo.
Bak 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 elinde.
Yok, yok.
Bak bu kimdir?
yirmi dörtten
Ya Rabbi.
Kim attı o bombayı? Yo.
Kur'an kim atıyor bombayı? E, ya da küfür etmeyin gel burada.
Benim, benim bom, benim bilgisayarım takıldığı için bomba çekmiş kendi kendine.
Yine bir şey.
Of be.
Abi yemin ederim vuruyorum ya.
Ege'min, abimin intikamı. Kado bu. Kado.
Tamam.
La Hakan abi nerede yedin lan?
Abi seni karının önünde yeneceğim. Karınla beraber.
Yaklaşayım.
Hı.
Bak.
Lan ölmeyin lan.
<laughs> Ana bak hele ya.
He, benim karımı vuruyorsun değil mi sen?
Hiç fark etmiyor, yanlış anlama.
A V M'yle vurdum.
Hoppa.
Vurma öyle.
Seni de vurarım. Ula oyunum donmasa var ya namusuma sil patates edeyim abi.
He he.
Of be. Siboş önünde, Siboş önünde vurun.
Canım dibimde bu dokunsa öleceğim.
Siboş seni de yumrukladı.
Of.
<laughs>
Seni yumruklayacağım bunu.
Bir beni yumruklamadı.
Hepinizi öldüreyim.
Ne olmaz Allah.
Seni de yumrukladım.
Ay, acımayın lan.
İlk seni yumrukladım.
Hayır beni yumruklamadın ya.
Ya Kado arkamdaymış ya. Bak yine öne geçirdiniz ha.
<laughs> Kado neler yapmışsın?
Oyna. Oyna o zaman.
Bu benim hatam oldu ha.
Aa, vazgeçin daha, vazgeçin daha. Ağlıyorsunuz abi, ağlayacaksanız. Abi küsecekseniz oynamayalım.
Geliyorum.
He he. He ağlama oyna.
Abi kaç gündür YouTube'da kabileleri izliyorum var ya.
Az daha döveceğim.
Kendime bir kado kabilesi kuracağım. Kızılderili lideri.
La oğlum. Çıkma ya oraya. Çıkma ya oraya.
Ya vuruyorum ölmüşsünüz. Yemin ederim vuruyorum ölmüşsünüz.
He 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 Kado he. Sensin kral.
Benim abi valla. E şimdi kütüphanede oynarız.
Nerede la bu?
Bomba attı bak bak bomba atıyor kalesinde.
Bunu
Kado atıyor Kado.
Kanıt var mı? Kanıt var mı? Bak.
Var. Ha bak. Bomba atarsan vururum ha.
<laughs> Abi.
gerçekten öyle.
Aa maçı vereyim.
Beni beni yumruklayacak. Bu ya beni yumruklayacak. Hı. Oldu paşam.
Hadi lo adam tek tek bak sis attı sis attı.
Bura Malkara kaçan.
Anam bomba atmıştı.
Ne sesi lan? Bomba atıyor.
Of.
Abi yemin ederim vuruyor ya. Vuruyorum ya. Şerefime vuruyorum ya.
He he. Acımayın la buna.
Ama niye acı bak.
Bak.
Sizde yenge varken ben yenerim sizi.
Ne zaman şarjör değiştiriyorum var ya peşimden geliyorlar.
Lan. Solda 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 solda.
Hissetmiyorlar.
Ya taşağı Hakan Usta. Abi yanlış anlamayın. üç ve bir M C yine yeni. Oha.
He ya he.
Aa, laf, laf nasıl kaldı ama. <laughs>
Bak biri bomba attı. İki tane bomba. Aa, iki tane bomba attı abi ya.
Ölme.
Abi siz mızıkçılık yapıyorsunuz ama ya.
Acımayın la, patlatın. Uzaya, uzaya kadar gönderin bunu.
O, o bombayı A V M'yi çektiğin için attım. Kado. La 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 burada la la. La canımı var ya dibe indirdi dibe dibe.
Nasıl tüküreyim ya.
Aa.
Oh.
Solda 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 solda.
Nerede oğlum solda? Ha.
Siboş. Sesin yok Siboş'um, ses ver. Enerji ver, ses ver, enerji ver.
Bir ses vereceğim ben size çok kötü. Göreceksiniz.
<laughs> Bak hele ya.
Ne oldu? Ha?
Abi ne zaman benim pavyona götürsünüz? Yenge duymuyor ki yok.
Sesini Kralı vereceğim ben
Aha burada.
He orada.
Aa o Kur'an beni yeniler. Kaçmam lazım.
Hadi hadi.
Bu bir.
Gençler.
Hoppa. Yedi ölmedi.
Hayır hayır.
Oy. Lü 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 lü. Oy.
Lülülül ettirmeyin la buna.
Bu iki.
Canı
İflahını kesin
Bu
çok az,
iflahını.
iki.
canı çok az, canı çok az, canı çok az.
Hoppa bu üç. Ay birbirinden işte. E bak abi mızıkçılık yapıyorsunuz.
Ben sizin yüzünüzden buluyorum zaten her şeyi.
Abi mızıkçılık yapıyorsunuz ama.
Ya ya ya.
Kur'an-ı Kerim hile yapıyorsunuz ama. Bak abi bomba atıyorsunuz. Bomba olmasaydı ben ölmüyordum ha.
Yok ya. Kim attı ki bombayı?
Bu üç.
Ha.
Ya Kado nasıl gördün beni ya?
Ha.
Gençler kırk beş saniye hadi oğlum hadi.
Geri kaçıyorum. Yemin ederim geri kaçıyorum.
kırk beş saniye sonra ölüyor biliyorsun şey değil mi?
Evet.
Yenilmiş oluyor. Basın ya.
Aynen aynen. Hakan abi dur, tek girme, tek girme.
Hoppa.
Ya
Hoppa.
Al sana.
<laughs>
Allah seni kahretmesin. Bana tek girme deyip de kendin nasıl tek giriyorsun ya sen?
Hoppa. Ya.
Bana tek girme deyip de nasıl tek giriyorsun ya sen?
Abi ya.
senin gittiğini gördüm de aldım. Gel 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 gel.
Hoppa.
Abi aha.
Abi hadi gel öldürün. otuz ikiye yirmi sekiz boş koy. Abi A F K'm gel öldürün hadi. Hadi gel öldür. Hoppa.
Koş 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 koş.
Hadi. Hoppa. Abi kolay. Kolaydınız.
Ya sizi Allah kahretmesin ya.
Ya.
Çık çık çek lobi. Sil oyunu sil.
Kolaydınız, kolaydınız. Vallahi ya. Yenge olmayaydı takımı kim taşıyacaktı ya?
A few moments later.
Gel bir dakika, ateş etmeyin hele bir dakika.
Ne göstersem ha?
Gel val, şaka yapmıyorum. Gördün mü bunu?
Hadi bakalım ne
E bak sen hain bir adamsan. Yemin ederim sen hain bir adamsın.
Öyle öyle.
Lülülülülülü ya.
Bu oyunu bozduğun için değil. Abi edip yok, Allah için dip yok ya. Sadece ortaya bak, yemin ederim.
He.
Yemin ettim abi masa Allah'a da inanmıyorsan.
Tamam ha.
Hayır. Ulan ya avradını üç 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 kişi bizden sıkıyor.
Acımayın la, acımayın.
Yenge yine arkada.
Bak ağzı dili.
Bu bir.
Ağzı dili birden birbirine girdi.
Bismillah, bismillah.
Acımayın la. Kalın.
Abi yanlış anlama sen de. Abi ya ben anam odamı değiştirmiş. Tripod tam solumda ya. Kor etti beni ya. Anam ya avradını.
Tabi tabi. Yengenin ellerine sağlık. Yok. Ne etmiş?
Bu.
<laughs> Ana bak hele ya. Siz beni sıkıştırıyorsunuz.
Ne edecek ya?
Reis beni sıkıştırıyorsunuz.
Araya aldığınız anda yumruğu basın.
O biraz zor.
Elinde Tavalayacağız. Hadi.
La oğlum gelip vursanıza la. Bekliyorsunuz orada. Adam tek kişi la.
Oho, yenge beni öldürdü.
Oo.
Gayet şaşırtıcı.
Evet. Affetmem.
Ben tek kişiyim var ya. Yenge Hakan'ın şey Fuat abi benim pavyona götüreceğim ha.
Kim?
Bot bana yardım atmak bana gerek yok.
Ya abi iki eseydin ya. Valla yenge Fuat abi bizi pavyona götürecek.
Yapıyoruz bu sporu ya. Hadi bakayım.
Yenge tabi bizi tanımıyor bile.
İboş seni, İboş seni duymuyor ki, nasıl tınlasın?
Oo!
Aa, bu
Sen tümünü aç da söylesene.
Tümü açık ama ben bilmiyorum genç.
Yok bana ne, ben tümünü söylemeyeyim. Oo abi siz ne pusisiniz abi, siz bilmeyeyim peş, peşmerge pusisi
Adam
Seni, seni bekliyor.
atmışsınız.
ana sen ne ara doğdun lan? İboş diyor ki Fuat abi diyor beni diyor pavyona götürecek diyor.
Pavyona mı götürecek?
İyi bilir desene bu oraları bak.
Hı.
Hiç çıkmaz kendisi. En sevdiğim.
Ma günde beş buçuk altı saat yayın aç, çıkmadığını bileyim.
Böyle dibine dolaşır işte.
Ya yüz beş nedir abi ya?
Olmam abi.
Ya vallahi bilgisayarım donuyor abi ya. Yemin ederim bilgisayarım donuyor ya. Lanet gelsin ya.
Vallahi bak var ya.
Hakan abi arkadan gitti burada adam bir de.
Yemin ederim var. Bak böyle böyle alındı.
Acımak yok.
Direkt uçtu gitti.
Ben az önce üç ve birde sizi yendim abi.
Acımak. Neydi o etkide kaldı.
Boş vur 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 vur. Boş gir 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 gir.
Bir dakika can can can.
Can değil ya.
Ya yeniyorum.
Ya dibinde.
Ya.
Ama ama can zaten bir. Sen ona bir tane daha vursan orada patlar.
Tamam tamam tamam. Lan dövüşmeyin, susun lan.
Oha. Oğlum adam.
Neredesiniz?
Adam yeniyor ya bizi.
E bak abi alttan geliyorsunuz. E bak abi alttan gel yenge. Yenge alttan gelme yenge.
Vallahi burada. Burada da yenileceğiz ha.
Abi alttan geliyorsunuz.
Allah tükürürüm ha.
dokuz altı yeniyorum zaten.
Basın la basın. Üç kişi aynı anda.
<laughs> Ne bak ne ya. Ben gözüme yengeyi kestirmem lazım.
He he.
Bir yenge kolsuzdu çünkü. Abi aman onu nasıl ha. <laughs> Ben şimdi nasıl öldüreyim bunu? Elimde M yirmi dört var.
Niye? Az önce yendim üç versus birde diyordun.
Şaka gibisin arkadaş ya.
He? Ha, vurun la vurun vurun vurun.
Oho.
Aa,
Vurun la.
Dur kaç canını doldur. Kaç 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 kaç.
Bak göz şey yapıyor bize eğim koyuyor bak.
iki oldu ha.
<laughs> Ne bak hele ya.
Güldürüyorsun beni, seni var ya mahvederim ha.
Allah sana.
Bak.
Nerede doğdu bu? Bas.
Sandım ha şu an çok.
Abi ama on bire sekiz yeniyorum ki. Kaçıyorum ama aşağıda doğdum kaçtım.
Yok ya niye kaçma yoktu? Gel Fuat gel.
Senin bu arada A V M var.
<laughs> Kandıramadım ki.
Kaçma maçma yok.
Siboş
Oy!
Bunu vuramıyorum.
Siboş nasıl vuramıyorsun ya?
<laughs> Ya vazgeçin daha.
Allah sizi kahretmeye.
Yengenin üstüne gitmeyin ya. Sizin kolsuzluğunuzdu. Ama yenge hep soldan geliyor. Hakan abi siz oynayıp bak ben hiç alttan gelmedim ama ben kaçıyorum.
Kaçıyorsun ya, sen bozuyorsun oyunu.
Abi siz boysuz alttan aşağıdan geliyorsunuz ya.
Ee tabi. Yok öyle.
Valla kaçtım. Kusura bakmayın kaçtım.
Kaçıyormuş la.
Ha kaçtım.
Yakalayın la şunu.
Siboş oradan tek gitme.
Şunu, şunu yakalayın hele.
Ben gitmiyorum tek başıma.
Bu elimdeki silahı geçersem bayram ederim.
Dur abi.
Şunu yakalayın.
Elinde D B S var, yakına girmeyin.
Aha burada burada. Ha.
Oo!
Öldü.
<laughs> Abi ama yeniyorum siyah. Benim sinirlenmem gerekmiyor ama gereksiz sinirlenirsiniz ha yani ben yeniyorum ha.
Adam sol altınızdan geliyorlar.
Adam haklı.
Ya fakirler.
Görmedim abi.
Ha hile yapıyor işte, hile yapıyor.
Ha, öyle yapıyorum.
Ha yandık abi. Tavayı aldı. Adam var ya. Lanet olsun lan böyle takıma.
Tamam gelin yan yana.
<laughs>
Gelin üçünüz de yan yana. Elinde tavayla ne yapabilir? Gelin.
Ya. Ben de hiçbir şey yapmadım.
Ben de bunu istedim. Beni öldürün hemen yengeye yetişeyim.
Ha.
Elinde tava var, ne yapabilir? Gelin.
Abi siz gerek beni öldüresiniz ha. Abi. Anam be. <laughs>
Canıma bak.
Fuat var ya.
Canıma bak.
Heyecan yaptım ya.
Fuat var ya. Ulan Fuat var ya, ne yapabilir ne yapabilir dedikten sonra o tavayı yedin, yemin ediyorum.
Abi duruyorsunuz orada.
Baksana tava.
Lan oğlum elimde M yirmi dört var.
<laughs> Yediler işte ya.
Ay yumruğum gibi
Şaka mı yapıyorsun?
<laughs> Abi ben niye gösteriyorum?
Canınızı, canınızı, canınızı doldurun.
Kur'an kaçıyorum. Yemin ederim kaçıyorum.
Kaçıyor kaçıyor gelin.
Kaçıyor. Kaçıyor la, bizi süre, süreyle yenecek.
<laughs>
Mem Memo'nun yap Mehmet'in yaptığını yapıyor bize.
Yetiş.
Aşağıda aşağıda Hakan abi senin önünde. Siboş kaç, Siboş gel bu tarafa.
Anam be.
Hakan abi son anda kurtardın, Siboş gidiyordu.
Ne oldu? He? Aha Kado.
Şeyde
Abi ölmüşsünüz ya.
Allah!
Siboş.
Geberiyordum az kalsın.
Çok kötü heyecan yaptım. Abi ya.
Seni Allah kahretmesin ya Hakan.
<laughs>
Seni Allah kahretmesin.
Abi yani sana çok basitsiniz ha.
Sen ne yiyorsun tavayı mavayı? Ulan var ya.
Ya bu iyice moruklamış ya. İyice Alzheimer olmuş ya.
Yenge buna bilmiyor bilmiyor. Yemin ederim sen yaş, yaşlı yaşlı. Sen Alzheimer olmuşsun, kusura bakma. Kur'an sen Alzheimer olmuşsun abi. Hiç kusura bakma yani ya.
Yani değil Sivas'ı, İstanbul'u topla git yine yenemezsin.
<laughs>
Allah Sivaslısın, konuşma orada.
Kardeş ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bu videoyu saymıyorum. Biz seninle teke tek atacağız.
Öyle bir dünya yok. Ben gideyim, bir şey değilsiniz. Ben ekmeğimi çıkardım, kayam gideyim, yatayım.
Ben
Sabah günü var.
teke tek atacağız seninle.
Abi atmıyorum tek tek. Ben yenmişim. Niye yenileyim? Yenmişim abi bir kere, vazgeç.
Hayır, böyle kaçarın yok abi. Saymıyorum bunu.
Abi ben gideyim, bir şey değilsin. Bir isteğiniz var mı?
Bizi izleyen herkese teşekkür ederiz.
Yok.
Yine yenildik ama
Adam adam.
Yenildik ya.
eline sağlık. Tebrik ederiz.
Eyvallah abi, eyvallah. Hadi görüşürüz abi, Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.
Eyvallah abi. <laughs> Geldiler. Nasıl ama yenge sinirlendi. Neyse gençler, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Dişim zonkluyor vallahi her gece. Haydi görüşürüz.